iki milyon insan Gazze'de savaş gemileri olan, savaş uçakları olan, hatta uçak gemileriyle arkasında ülkeler olmasına rağmen dimdik sapasağlam duruyor abi. Zalime karşı boyun eğmiyor. Bunu onlara yaptıran nedir?
İnançtır. Kalbinde öyle bir inanç, öyle bir güven olacak ki tüm dünyayı, tüm mal varlığını güce karşı kafa tutabilmeni sağlayabilen bir motivasyon.
Yani kısaca hakiki imanı elde eden adam kainatı meydan okuyabilir diyor üstad. Adam iman etmiş, ölürsem şehidim, kalırsam gaziyim mantığıyla hareket ettiği için kendi toprağında, kendi vatanında
Böyle öleyim diyor yani. İki dünyası olduğuna inandığı için buradaki zaten bitecek. Böyle bitsin. Sonsuz bir hayatı var. Diğeri bir tane olduğu için tutunuyor işte. Alabildiğine güç, gösterebildiği kadar şu kadar silah, şu kadar şu maddi bir şeye <laughs> tutunması lazım. Diğeri maddi bir şeye değil, maddeyi var edene tutunuyor.
ya.